Özel bir televizyon kanalında dün akşam ilk bölümüyle izleyici karşısına çıkan ve çekimleri Muğla'nın Marmaris ilçesinin Şirin kasabası Bozburun'da gerçekleşen Bir Deniz Hikayesi adlı dizinin oyuncuları ve çekim ekibi dizinin ilk bölümünü düzenlenen akşam yemeğinde Bozburun halkı ile birlikte izledi.
Da mahallemizin berberi olur kendileri. Gelirim.
Çekimleri Bozburun'da gerçekleştirilen dizinin oyuncuları ve çekim ekibi için Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi de bir akşam yemeği düzenledi. Dizi hakkında açıklamalarda bulunan yönetmen Aydın Bulut, gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Bizim İstanbul'da yapılıyor. Buradaki yerel kast sorumlumuz var. Bir ajans. Yerel kastımızı onlar yapıyor. Bu şekilde yürüyor bu iş.
Dizi hakkında bize biraz bilgiler verin. Bize neden Bozburun? Bozburun'u nasıl buldunuz? Bu konularda sizin görüşlerinizi alacağız.
Bozburun, yani neden Bozburun diziyi aslında birçok yerde çekimlerine başlamadan önce birçok yer düşünüyorlardı akıllarında ama Bozburun'u demek ki bizim dizimizin senaryosuyla da alakalı yakın bularak işte bir yaşantısıyla çok sıcak bir yer olduğunu keşfetmişler. Bunun üzerine de Bozburun'u çekmeye karar vermişler diye düşünüyorum. Çok da bizim hikayemize uyuyor. Hem denizle iç içe yaşantısıyla beraber, guletleriyle, yatlarıyla, limanıyla beraber ve aile gibi bir mahalle hayatı da var. Burada herkesin birbirini tanıması. Gerçekten de böyle bir yeri anlatmaya çalışmak istemiştik biz de. Bakalım bugün izleyeceğiz zaten. <laughs> Çektiklerimizi daha bugüne kadar hiç izleme fırsatımız olmadı. Bugün hep beraber izleyip ne yapmışız göreceğiz.
Bozburun'u nasıl buldunuz?
Çok güzel, cennetten bir parça.
Daha önce bölgeye gelmiş miydiniz?
Daha önce gelmemiştim. Çekimler sayesinde Bozburun'la tanıştım ben de. İyi ki de benim bilmediğim böyle harika bir yerde çekimleri yapıyoruz. Burayı tanımış oldum. Buranın halkıyla da tanışmış olduk. Sağ olsunlar bize hepsi ayrı ayrı yardım ediyorlar. Bazen çekim yaptığımız sokaklarda trafiği kapatmak durumunda kalıyoruz. Bizim kahrımızı çekiyorlar ama bunu seve seve yapıyorlar. Çok teşekkür ediyorum Bozburun aynı zamanda Marmaris halkı için. Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Böyle bir deniz hikayesini Bozburun gibi güzel bir ilçemizde, beldemizde çekilmesi biz Marmarisliler, yaşayanlar olarak çok mutlu ediyor. Biz 2 ay boyunca kendilerine ve sürekli itibar halindeydik. Özellikle denizle ilgili istenen her konuda kendilerine destek verdik. Bugün de burada işte ilk bölümünü saat 20'de yayınlanacak olması ve o arkadaşlarla beraber, birlikte beraber içerisinde
Oyuncular ve yemeğe katılan davetliler dizinin yayınlanan ilk bölümünü sahile kurulan televizyon ekranından hep birlikte izledi.